Korku videosu çekeceğiz.
Charlie geldiysen.
Charlie, geldiysen bir işaret gönder.
Döndü. Gerçek mi bu?
Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz. Ekipmanlarımızı falan hazırladık.
Evet şu an sesler de geliyor.
Yani bir yer...
Ananı sikeyim.
Kaçalım hepsi. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün
<laughs> Birazcık. Merhaba arkadaşlar.
bugün bugün
<laughs>
evet, git.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün korku videosu çekeceğiz. Evet, bugün korku videosu çekeceğiz. Şöyle üç tane görev yazdık. O üç görevi yap yapmaya çalışacağız bugün.
Çalışacağız.
Hemen kartları.
Bir tane hemen seçelim. İlk sen seç.
Evet, İlk ben seçeyim.
Hı hı. Açıyoruz.
Açıyorum.
Ne çıktı?
Aç. Göster kameraya.
Charlie.
Charlie'yi çağıracağız.
Charlie'yi çağırın çıktı.
Hemen çağıralım o zaman.
Evet, kapat.
Charlie geldiysen
Charlie, geldiysen bir işaret gönder.
olmadı. Bir daha söyleyelim. Charlie, Charlie geldi.
Charlie, Charlie, geldiysen bir işaret gönder. Charlie, Charlie, geldiysen bir işaret gönder.
Charlie, Charlie geldiysen işaret gönder.
Aha.
Aha!
Ah.
Ne yazdım?
Döndü. Gerçek mi bu? Döndü şu an.
Şu anda,
Evet yazıyor.
şu an tipim.
Buradaymış o zaman. Evet diyordu.
Bence biz bunu bozalım.
Kapat. Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz. Ekipmanlarımızı falan hazırladık.
Evet, gidiyoruz şu an.
Şu an çıktık, gidiyoruz.
Şu an.
Kapat. Evet.
Evet, şu an çok az çekiyor.
Şu an
Zaten siz ekranda görüyorsunuz şu an.
evet. Şu an hızlandı ve terk edilmiş bir yere geldik.
Biraz şu an hızlandı. Ellerimizi de tutuyoruz.
<laughs> Ellerimizi tutarak geziyoruz. Şöyle biz önden girelim istiyorsan. Girebilir misin?
Çok kırık.
Ama şu an ye- ev yeri çökmüş görüyorsanız. Biz buraya nasıl gireceğiz? Dur şöyle tutayım.
Ben gireyim.
O ayrım bak.
Aylin tek başına girdi korktuğumuz için.
Elimi
Ama
Şu an çok
tutuyor.
etrafı çek. Aşırı karanlık. Hiçbir şey gözükmüyor.
Baksana böyle ışıksız haline bak.
şu an çok az çekiyor zaten ekranda da. Şu an çoğaldı gibi ama burada pek bir şey.
Bir de şurası var. Bir de oraya bir gidelim.
Evet, bir de oraya.
Yavaş.
Mela elimi tutmuş.
Düzgün <laughs> çek çünkü. Ver bana. Ben orayı çekeyim.
Şu an hiç yok ama birazcık içeride olduğu gibi buraya şöyle tutarsanız bana.
Tamam, tutuyorum şu anda.
Şu an tutuyor. Aa, ışık düştü.
Aşırı kötü kokuyor ama şu an buralar.
Hiç çekmiyor.
Işık düştü. Işık şeyi düştü. Düzü düştü.
Değiştirme Muhammed.
Şu an çekti gibi ama geri gitti yani.
Şu an ışığımız da azaldı.
Aa,
Şarjı yüz olan nasıl böyle azalıyorsa.
Evet, ışığımız da düştü arkadaşlar yani.
ne var?
Şu an
Bir de sen
Başka yere gidelim gel. Bir
bir de başka bir yere
sen
de şurada.
gidelim.
Evet, şu an başka yere gidiyoruz.
Bayağı ıssız bir yer.
köpek sesleri geliyor ona korkuyorum.
Şu tarafta bir yerde olacaktır.
Etraf aşırı karanlık zaten.
Aşırı kaçıyorlar.
Bazı ışık yerler çalışmıyor.
Yani burası terk edilmiş arkadaşlar.
Birkaç kişi var şu an.
Ne ya? Şuraya bir çeksene bak. Ağzına sıç.
Küfür yok yani. Muhammed onu söyleyeyim.
Çok kırık.
O tarafa bir gidelim o eve.
O eve nasıl sıçacağım abi?
Burası böyle.
Kırık.
Buraya giremeyeceğimiz. Evet, şimdi hala şey yapıyoruz.
Evet şu an.
Allah'ım oğlum ben korkuyorum ya.
Oradan bir ses <laughs> geldi şu an.
Belki bilmiyoruz. Kedi falan da olsa yani çıkar da herhalde.
Yani çıkar evet.
Ama bak yatak örtüleri var ya.
Davet etmek diyor.
Hmm, davet mi edelim onu acaba?
Mum yakacağız.
Davet mi etmemiz lazım?
Mum yakacağız.
Mumları yakalım mı?
Mumları bir yakalım istiyorsanız.
Evet, biz bir yer bulup bunları yakalım.
Evet, biz mumları yakacağız.
Evet, şimdi hazırlayacağız.
Evet.
Bir yandan da korkuyorum.
Yani,
Vallahi
Etraf bayağı korkunç yani.
korkuyorum abi.
Aşırı da karanlık bir de. Bir de biri gelir eder bağırır diye insan korkuyor yani.
evet yani korkuyorum. Evet.
Evet mumları mumları yakacağız.
Işığı gören yanlış bir şey sanır.
Bu ışıklar olmasa karanlıkta kalmıştı.
Bir mumumuz daha olacak.
O ses neydi?
Hiç bilmiyorum.
Evet, şu an sesler de geliyor.
Yani bir yer...
Ananı sikeyim.
Kaçalım.
Evet arkadaşlar, eve doğru gitmeye başlayacağız da bayağı korktuk yani.
Evet, şu an bitirdik. Bayağı korktuğumuz için
En son o ses geldi.
ses geldi en son.
Bir şey fırlattılar ama belki kamerada
Ya o kedi bak.
Tam mumları yakacakken bir ses geldi.
görüktüyse. Evet. Ben mumları yakarken de böyle yavaş yavaş hareket ediyorum çünkü korkuyorum yani.
Bir de arkamızdan sanki bir şey geçmiş gibi hissettik. O da bizi çok korkuttu.
Pencereden sanki bir şey böyle geçti.
Evet.
Siyah bir şey gördüm ama
Ben de çekerken sanki arkamdan bir şey geçmiş gibi hissettim.
bilmiyorum. Korktuk yani. Eve doğru gidiyoruz.
Evet.
Bir görevimiz kaldı.
Onu yapacağız.
Onu yapacağız. Eve gideceğiz.
Sonra da bitiyor zaten.
Evet.
O yüzden görevde görüşürüz.
Artık çok sık.
Evet arkadaşlar, son görev de on dakika boyunca aynaya bakmaktı. Aynanın karşısına geçtiğimde ilk başta hiçbir sıkıntı yoktu. Ama ilerleyen dakikalarda çok kötü oldu. Bir baş ağrısı tuttu. Sonra gözlerim bulanık oldu. O yavaş yavaş gözlerimi kaybediyorum. Böyle karanlık çöküyor gözlerime zaten. Yüzümün sonra değiştiğini gördüm. Böyle değişik bir şekiller almaya başladı. Bir gözüm aşağıda, bir gözüm yukarıda gördüm. Çok korkunçtu, çok korktum. Fazla da devam etmek istemedim. Ama yine de devam etmeye çalıştım. Kendime dikkatlice baktım. Sonrasında yaklaşmak zorunda kaldım ve kendimi o kadar uzakta görüyordum ki daha fazla dayanamadım ve bıraktım. Evet arkadaşlar, e, bakamadım.
Evet. Videomuz bu kadardı.
Görüşmek üzere. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız.
Beğenin, abone olun.
Abone olun.